Bugün de Aydın'da Fatih Semt Pazarı yanında pazar günleri kurulan, ne diyelim, antika pazarı diyorlar ama pek antika bir şeye rastlayamadık. Öylesine dolaşıyoruz. Genelde kullanılmış eski ikinci el eşyalar. Gezdik baktık, pek buraya gelirken ki beklentilerimi karşılamadı. Ama gene de bir değişiklik oldu diyebilirim. Yaklaşık iki yüz metre uzunluğunda caddenin sağına soluna kurulmuş şekilde pazar devam ediyor. Artık yavaş yavaş da esnaf toplanıyor. Burayı bilenler, burada satılan ürünlere ihtiyacı olanlar geliyor buradan. Bakıyor, beğeniyor, pazarlık ediyor. Anlaşabilirse
Şöyle dedim ya.
alıp götürüyor ürünleri.
Bırak Allah aşkına abi. Duymazlıktan geldik değil mi?
Genelde eski kullanılmış ikinci el ayakkabılar, her türlü elektronik eşya bulmak mümkün. Nasıl olur bir pazar günü evde canı sıkılan, işi olmayan Aydın'da veya Aydın civarında yaşayanlar gelip burada birkaç saat vakit geçirebilir. Bakıyoruz. Eski kasetli teyp, kasetli müzik seti,
Tam arabanın tekerinin dibinde.
böyle eski fotoğraf makinesi, çeşitli ürünleri koymuşlar. Herkes bir şeyler getirmiş. Burada satmaya çalışıyor.
Evet, ben bir keresinde
Öyle
Özellikle kitaplarımı çek dayı. Giymiştim. Ablamın şeyini
çekeyim dayı. Çeşitli eski kitaplar.
Ben genelde kitapların basım tarihini merak ederim. Eski basım tarihli kitapları da oldukça severim. Şurada gördüğünüz gibi
Abla hep burada onlar kirlendi biliyor musun? Şey değil.
İzmir telefon rehberi. Burada çeşitli eski tarihli kitaplar. Bu da sanki eskiden okuduğum bir kitaba benziyor. Tabii bu eskileri sevenler, özellikle eski kitapları sevmek bence oldukça güzel. Ben de çok severim eski ansiklopedi ve özellikle eski basım kitapları. Ve en sonunda buz pateni ayakkabıları. Aydın'da Fatih Pazar yanına kurulan antika pazarı diyorlar ama burayı gezdik, gördük. Buradan da yolumuza devam edeceğiz. Takipte kalın. Hoşça kalın.